Gene tehir etme üç ay öteye. Bu dava dedemden kaldı hakim bey. Otuz yılda babam düştü ardına, siz sağ olun. O da öldü hakim bey. Kırk yıl önce yani babam ölünce, kadılıklar hakimliğe dönünce, mirasçılar tarla takım bölünce irezillik beni buldu hakim bey. Yaşım yetmiş iki, usandım gel git. Bini buldu burada yediğim zılgıt. Eğer diyeceksen bana ne öl git, oğlumun da bir oğlu oldu hakim bey. Sekiz evlek tarla bir geverlik su. Yüz yılda hüküme bağlanmaz mı bu? Kazanmasam dahu, kazansam dahu. Canım ta burnuma geldi hakim bey. Keşife, meşife, damgaya harca. Kanımız kurudu harca da harca. Sayenizde avukatlar yıllarca fakiri yoldu da yoldu hakim bey. Mübaşiri tekler, katip zavırlar. Değişti göya bizde de devirler. Yüz yıl önce adam yiyen gavurlar tapucuyu aya saldı hakim bey. Kabahat sizde mi, kanunlarda mı? Şaşırdım billahi yolu yordamı. Kızma sözlerime alam kadanı. Sıkıntıdan içim doldu hakim bey. Mülkün temeliydi adalet hani. Bizim hak temelde mi saklı yani? Çıkarıp versen kim olur mani? Yoksa hırsızlar mı çaldı hakim bey? Hem davacı pişman hem de davalı. Bu yolda tükettik çulu çuvalı. Sabret makamından çalma kavalı. Sürüler ekine daldı hakim bey.